Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte biliyorsunuz ki ben nasıl faceem çerçevesi yapılır onu göstermiştim. Bu sefer de arkadaşlar bunun tam olarak biz onu kare olarak ayarlamamıştık. Sizlere de bugün o kare nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu video güzel bir like gelsin, güzel bir abone olun kanalıma. Sizleri seviyorum. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, biraz önce zaten beni izlediğiniz gibi sizlere söyledim. Evet, şimdi arkadaşlar ilk önce bu arada ilk kartlarında bir tane video var. O videoda faceem nasıl yapılır onu göstermiştim. Piksel'den o kare yapacaksınız. Şimdi sizlere de ben bunu çok kısa bir sürede göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi evet, onu zaten kaydetmeyeceğim ben yaptığım için. Artıya basıyorsunuz. Aşağısında artı var. Buradan renk arka planları var. Bu üstten aşağı gidiyorsunuz. Buradan beyazı seçiyorsunuz. Burada reklam çıkıyor. Reklamı biz bir durduralım. Telif yemeyelim. Evet arkadaşlar. Ondan sonra buradan geliyoruz. Bir dakika. Sınır var. Sınır tıklıyoruz. Ondan sonra dışını buradan tam olarak gözüksün YouTuber'larınkisi gibi. Ben buradan bunu 4 yapmak istiyorum. Ve arkadaşlar 4'ün yanında bakın böyle kare ve siyah yer var. Oraya tıklıyoruz ve buradan şu rengi yapacağım ben. Bu tik işaretini tıklıyorum. Ondan sonra dış olarak yuvarlak falan filan yapabilirsiniz. Ben kare yapacağım toplam. İç olarak bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Ama eğer şey yapmak istiyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Bundan sonra tik işaretine tıklıyorum. Bir de buna git işareti tıklıyorum. Buradan geçelim. Ve kaydet dediğinizde şöyle göstereyim sizlere ben. Bak inşallah bir daha kaydedilmez yani. Kaydet dediğinizde evet kaydet filan filan bir yerler diyor. O tarafa tıkladığınızda kaydetmiş olursunuz. Ben yaptığım için yapmak istemiyorum bir daha. Evet, onu yapmanız için arkadaşlar bir tane size benim şu an çektiğim gibi bir tane videonuz ve size göstereyim. Zaten videonun ilk başında gördüğünüz gibi sizi çekmesi için bir tane işte kamera lazım ya da annenizin telefonu ya da babanızın işte kimin telefonunda WhatsApp varsa ve sizin de bu arada telefon numarası olması lazım. Oradan kendinize atacaksınız yani o videonuzu. Mesela ben saçma yapan işte yaptığım için ben o yüzden aynı telefondan çektim. Evet. Buradan arkadaşlar Kine Master uygulamasına giriyorsunuz. Bunu siz Power Record'lardan yapabilirsiniz ama Power Record'u Record diye bir yer yok. Evet. Ondan sonra buradaki ortaya tıklıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bu APK değil. Söyleyeyim. Ama APK'larda da var yani. İşçi aşağı denemedim ama APK'larda da büyük ihtimal vardır. Evet. Şey yaptıysanız arkadaşlar böyle dikey yaptıysanız 16-9 seçiyorsunuz. Eğer böyle ön yaptıysanız 9-16'yı seçiyorsunuz. Eğer Instagram'a göndermek istiyorsanız da biri biri seçebilirsiniz. Benimkisi yan olduğu için. Ama Evet, tamam. Evet, 16.9'u ben seçiyorum arkadaşlar. Ve bundan sonra arkadaşlar bu arada kaydettikten sonra başka yersini siz onu yaptıktan sonra şey izleyin. Buradan fotoğraflara geleceksiniz işte yaptıysanız eğer onu. İşte böyle kapalıydı işte. Done'ye tıklıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar auto yapıp bir tane üstüne bıraktığınızda yapacaksınız. Ondan sonra bir daha dönüyor ve save finish dediğinizde kaydedilmiş olacak yani. Bunları da şimdi sen sizlere söyleyeyim, yoksa yapamazsınız. Arkadaşlar ben buradan bir tane arka plan seçiyorum. Arka plan tıklıyorum. Bana göre en hoş olan bence şu. Bayağı güzel yani, bakınsana. Arka plan işte dediğiniz bu olabilir. Evet arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra katmana basıyorsunuz. Medya'ya tıklıyorsunuz ve buradan sonra Eraser diye bir yer alacak. Bunu alıyorsunuz. Burada ben iki tane şey yapmışım Allah ya. Evet, bir daha katmana tıkladığınız medyaya ve benim böyle şey çektiğim video şu anda. Burada bakın bu uymuyor ki buna. İşte biz bunu bugün bunu uydurtturacağız. Evet. Şimdi ayarlayalım tam olarak kendisine göre. Evet. Burada arkadaşlar şu videomuza tıklıyoruz. Ondan sonra bakın renk dolgunu anahtarında burada Decor Repair sonu A ile bitiyor değil mi? O tarafa tıklıyorsunuz ve maskeyi etkinleştiriyorsunuz. Bunu arkadaşlar elinizden geldiği kadarıyla bunu kare yapın. Zaten geri şey olarak düzenleyeceğiz. Ondan sonra bu çerçevenin üstüne tıklıyoruz. Buradan da arkadaşlar bunu şu şekilde şöyle. Arkadaşlar bu video çok olacak. Yani çok dakikalı olacak. O yüzden siz kusura bakmayın. Ben de kusura bakmayacağım. Çünkü ben yani sizlere öğretiyorum arkadaşlar. Başka size burada hiç kimse öğretmiyor. Pardon, bir dakika yanlış yaptım. Bir daha videomuzun üstüne tıklıyoruz. Bir daha buna tıklıyoruz. Ve bunu da buradan arkadaşlar tam olarak şu şekilde yapacaksınız. Ama bunun içine uyması lazım. İçine uyması da şu. Aynen de güzel yaptık. Bunu alıyorum. Tamam mı? Aldıktan sonra arkadaşlar bunun altını kesmemiz lazım. Onun için şimdi bir daha bunu alıyorum. Buradan arkadaşlar şimdi şu şekilde şey yapıyorsunuz. Ondan sonra buradan da tıklayıp şu şekilde Evet, yapıyorsunuz. Bunu alıyorum. Tam şu şey içinde koyuyorum. Bunu bir daha küçültüyorum. Çok şey arkadaşlar. Kafanız karışıyordur şu an büyük ihtimal. Yani %1 milyon şu an kafanız karışmıştır yani. Yalan mı? Değil bence. Evet. Onu da koyduk. Sonra bunu buraya koyarız. Ya, arkadaşlar amacınız bunu kare yapmak yani. Başka bir şey yok. Sadece kare yapacaksınız bunu. Ama ben videoda olduğum için uğraşıyorum biraz. O yüzden kusura bakmayın. Evet, buradan sonra bunu bir daha alıyorum. Evet, aldıktan sonra arkadaşlar burada arkadaşlar ben bunu elimden geldiği kadarıyla sizlere güzel anlatmaya çalışıyorum. Ama anlamayabilirim yani. Kusura bakmayın. Şöyle yaptık. Ondan sonra arkadaşlar bunu alıyorum. Buradan şu şekilde kare yapıyorum. Bunu çok küçültecek bir şekilde. Arkadaşlar ben bunu şu an bu şekilde düzensiz yapıyorum. Ama siz daha düzenli şekillerde bunu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar yaptık. Gördüğünüz gibi. Veriyor falan. Şimdi bunu buradan kestiğimizde iş arkadaşlar bitecektir. Biraz daha küçültelim şunu arkadaşlar. Şöyle buradan yani. Arkadaşlar sizin videonuz bu arada farklı olabilir. O yüzden benimkisinin aynısını asla yapmayın. Söyleyeyim onu da sizlere. Ondan sonra kafanız benimkisi gibi yani yapmayın arkadaşlar sizlere diyeyim ben. Çünkü videomuz aynı değil. O yüzden yani. Yoksa arkadaşlar videomuz eğer aynıysa yapabilirsiniz benimkisi gibi. Onunla hiçbir şeyim yok. Ondan sonra videonuz eğer kötü falan olursa bana demeyin yani bu suçlu bu suçlu diye. Ben emeğimden geldiği kadarıyla güzel yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar. Tamam bence yani bunu yapmış sayalım biz. Çünkü ben şu an bunu bayağı bir düzensiz yaptım. Aslında ben bunu daha çok düzenli yapıyordum da. Ama şimdi videoda olduğumuz için biraz düzensiz yaptım arkadaşlar. Şöyle. Şu koyalım arkadaşlar. Şimdi bunu pardon yanlış yaptım. Bir daha videomuzun üstüne tıklıyorum.
Tamam, bence arkadaşlar şu anlık olmuştur. Ama sadece bunu biraz daha şöyle büyük büyükseydik ya. Aynen, tam oldu. Bu bayağı bir tam oldu arkadaşlar. İzleyelim.
Şu kas kas gücüdür. Şu kas kaslar.
<laughs> Bu şekilde saçma sapan video yaptım. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir bence. Bir de arkadaşlar hiçbir videomu falan istemiyorum bunu çok olarak az. Mesela bir iki defa falan çıkmıştır. Arkadaşlar elinizden geldiği kadarıyla kanalıma bir abone olursanız beni yani çok mutlu etmiş olursunuz. Sizlere diyeyim arkadaşlar. Tam olarak kare yaptım. Sizlere de zaten şimdi şöyle bir daha göstereyim.
Şu kas kas gücü.
Ya arkadaşlar boşuna bilgisayar falan almanıza gerek yok. Ama tabi biraz uğraştırıyor. Ama benim videom sizin videonuz kadar yani şey değildir. Şunu da şunun üstüne koyalım. Aşağıya koymak istiyorsanız da benim size gibi şu anlıkta yapabilirsiniz onu. Aynen de bu şekilde. Neyse arkadaşlar şimdi bari bunu yaptık. Nasıl kaydedildiğini de sizlere göstereyim. Şimdi arkadaşlar bakın burada medya yazıyor ya. Onun üstüne bakın böyle bir tane kare ve ok işareti var. Onun üstüne tıklıyorsunuz. Ve export diyor. Proje dışa aktarıyor. Ben kaydetmeyeceğim. İşime yaramaz çünkü bu video. Ama güzel video çekersem işime yarabilir o. Yani kaydedebilirsiniz. Ondan sonra işte o şekilde kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Hadi o zaman arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar sizleri seviyorum. Yeminle sizleri seviyorum ya.